Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir ayçiçek yağı tartışmasıdır gidiyor. Marketlere saldıranlar, koli koli yağ alanlar, yağları depolarına kaldıranlar, sürekli fiyat artışı yapanlar, utanç manzaralar. Başka bir şeyle izah etmek mümkün değil. Hem bu zammı yapanların, hem stoklayanların, hem de kapış kapış yağ götürenlerin yaptığı utançtan başka bir şey değil. Savaşta değiliz. Savaş gibi bir ihtimal de önümüzde yok. Buna rağmen böyle davranan bir toplum savaş olsa maazallah ne olurdu ki halimiz? Götürdünüz o yağınızı, komşunuzda yağ yok. Afiyetle yiyecek misiniz? Sakladınız o yağı, insanlar yağsız. Deponuzda çürütecek misiniz? Paranız çoğaldı ama savaştasınız. Ne yapacaksınız o parayı? Yiyebilecek misiniz? İşte Ukrayna, görmüyor musunuz? Toplumun ne halde olduğunu. Zenginlerin varlıklarına nasıl el konulduğunu görmüyor musunuz Rusya'da? Nerede o Suriye'nin zenginleri? Nerede o Libya'nın zenginleri? Nerede Yemen'in zenginleri? Nerede eski Afgan zenginleri? Demek ki savaş bir topluma gelirse o toplumun hepsini etkiler. Zengin, fakir ayrımı yapmaz. Evet, fakirler daha çok etkilenebilirler ama zenginler de etki dışında kalmazlar. Kim bilir, belki de daha çok zenginler etkiliyordur. Burada sosyal medyada akıl fukaralığından söz ediliyordu. Yani yağ fakirliği değil, akıl fakirliği yaşadığımız söyleniyordu. Gerçekten isabetli bir tespitti. Peki ayçiçek yağı ne? Ya bu memleketin her coğrafyasında ayçiçek yetişebilir. Güne bakan da denir, günaşık da denir. Farklı isimler olan bir bitki. Her yerde yetişebilecek bir bitki. Fakat biz bu yağı Ukrayna'dan ve Rusya'dan alıyoruz. Garip. Çok garip. Bu gerçekten yağ mı? Bu toplum şunun İkinci Dünya Harbi evvelinde hangi yağ yiyip içerdi acaba? Bu toplumu bu hale kim getirdi? 1940'lı, 50'li, 60'lı yıllarda bu topluma çok büyük kötülükler yapıldı. Ve ardından tereyağı kötülendi, yumurta kötülendi, zeytinyağı kötülendi. Amerika bize bir tuzak kurdu. Zeytin ağaçlarımızı kestirtti İspanya üzerinden. Ağaçlarımız, zeytin ağacı kömürü istendi çok yüksek bedellere. O yaşlı asırlık ağaçlarımızı kestik, kömüre çevirdik, sattık. 1950'li yıllarda.
Utanç vericiydi. Akıl sağlığımızı kaybettiğimizin emareleriydi bunlar. Ve bugün Türkiye gibi bir coğrafyada, yani Güneydoğu'nun ortalarından başlayın, Akdeniz sahillerinden Ege'den Marmara'ya kadar her yerde neredeyse zeytinin yetişebildiği bu mümbit coğrafyada zeytinyağı fukarasıyız. Dünyanın en sıhhi, en kaliteli, bu yüzden en ekonomik, ekonomikle ucuzu karıştırmayın, yağ olmasına rağmen biz Yunanistan'ın onda biri kadar zeytinyağı kullanıyoruz. Yunanlılar daha mı akıllı da zeytinyağı yiyorlar da biz Ukrayna'dan, Ruslardan ayçiçek yağı alıyoruz? Yoksa biz daha mı akılsızız? Niye İspanyollar bizim zeytinyağlarımızı alıp gidiyorlar, Yunanlar alıp gidiyorlar? 10 katı, 20 katı, 50 katı fiyat etiketleyip başka ülkelere ya da bize geri satıyorlar. Bu nasıl bir mantıksızlıktır? Bu nasıl bir aymazlıktır? Bunu ne zaman göreceğiz? Bakın biz Gerçek Hayat Dergisi'nde bu konuyu 2020 Aralık'ta işlemişiz. Zeytin diye bir kapak. Oradaki verileri okuyacağım şimdi size. Gerçekten ne haldeyiz, ne komik bir durumdayız onu söyleyeyim. Zeytin üretiminde Mısır dünya birincisi. Zeytin üretiminde. Esamemiz bile okunmuyor. Zeytinyağı üretiminde İspanya dünya birincisi. Ne kadar biliyor musunuz? Dünyadaki zeytinyağı üretiminin %40'ını tek başına İspanyollar üretiyor. Bizden daha mı akıllılar? Bizden daha fazla mı toprakları var bunların? Niye İspanyollar bizden daha fazla zeytin? Biz de zeytinlikleri kesip maden ocağı yapıyoruz, inşaat yapıyoruz. Tuhaf. Gerçekten çok tuhaf. Nasıl bir idraksizliktir? Nasıl bir akıl almaz iştir? Gerçekten insanın hafsalası almıyor. Bakalım dünyadaki verilere. Biz Tunus'un bile altındayız. Zeytinyağı üretiminde Tunus'tan gerideyiz. El insaf. Küçücük bizim bir vilayetimiz kadar bir memleketin gerisinde olabilir mi insan? Bu memleket öyle olabilir mi? Evet, Tunus'un gerisindeyiz. Birinci İspanya. İkincisi Yunanistan. Üçüncüsü İtalya. Dördüncüsü Tunus. Beşincisi Türkiye. Çok garip. Gerçekten çok garip. Ve biz İspanya'nın Beşte biri kadar aşağı yukarı ancak zeytinyağı üretebiliriz. Biz üretebiliyoruz. Biz 1 litre zeytinyağı üretiyoruz. Onlar 5-6 litre zeytinyağı üretiyorlar. Ve bu bizim zeytinyağının büyük bir kısmını da bunlar bedavaya, kelepir fiyattan götürüyorlar. Sonra İspanya'dan biz zeytinyağı ithal ediyoruz. Kendi yağımızı birkaç katı, belki 10 katı fiyatı ambalajlayıp geri gönderiyorlar. Kadınlarda şöyle bir hastalık var. Eskiden zeytinyağı ve tereyağı dışında bir şey yenmezdi bu toplumda. Soya yağı, pamuk yağı, kanola yağı, ayçiçek yağı. Nereden bilsin bu toplum? Böyle bir şey yoktu ki. Bu tamamen modern hastalık. Margarin hele ki. Bakın size bir de margarin rakamlarını söyleyeyim şimdi dergiden. Margarin. Türkiye'de tüketilen yağların, kullanılan yağların diyelim daha doğru ifadeyle, ayçiçek yağı %37.79'unu yani %38 kadarını ayçiçek yağı oluşturuyor. Margarin %27,5. Bunca şeye rağmen bu toplumun toplumdaki yağ tüketiminin %27,5'u, neredeyse 3 kişiden birinin hala margarin yediğini görmek utanç verici bir şey. Ama yiyorlar işte. Palm yağı. Palm ne desek bilmezler. Gerçi endüstri kullanır mutfaklardan ziyade ama %14. Hurma türünün bir türü olan palm daha çok Endonezya gibi, Malezya gibi o coğrafyadan geliyor. Buna karşı da dünyada bir savaş vardır. O da bir başka konu. Tereyağı. Hayvancılığın cennetinde tereyağı %7. Bunun da yarısı margarindir eminim. Tereyağı diye satılan margarindir bunun yarısı da. Hiç şüphe duymuyorum. Daha fazladır, daha yarı diye kurtaralım. Şimdi sıkı durun. Zeytinyağı sadece %5,35. Ah akılsız milletim ah. Ah beyinsiz toplumum ah. Kolza yağı %3,39. Pamuk yağı %2,33. Mısır özü yağı %2,28. Soya yağı 0,2. Türkiye'de 2 milyon 65 bin ton yaklaşık yağ kullanılıyormuş. Tabii mutfaklarda ve endüstride toplam. Ve bu yağın margarinle ayçiçek %60'ını oluşturuyor. Çok korkunç bir şey. Çok korkunç.
Şöyle düşünün. 4 kilogram ayçiçek meyvesinin, çekirdeğinin iç kısmının 4 kilogramından, kabuklu değil, iç kısmının 4 kilogramından 1 litre ayçiçek yağı elde edilir. Şimdi bir bakın bakayım, ayçiçeğin kilogramı kaç lira? 40 lira mı? Hadi tarlada 20 lira olsun. Hadi 10 lira olsun. 10 liralık yağın, 10 liralık çekirdeğin 4 kilogramdan 1 litre ayçiçek yağı elde ediliyor ise, ki öyle, o zaman sadece 40 lira ham madde maliyeti var. Buna daha işçilik yok, ambalaj yok, kar yok, nakliye yok, yok oğlu yok. Vergi yok. Peki bu değirmenin suyu nereden geliyor? Gerçekten yağ yediğinizi zannediyorsunuz ama kusura bakmayın, size yağdan başka bir şey yediriyorlar. Videomuzun konusu değil. Meraklısı araştırsın baksın. Ve sadece %5 zeytinyağı tüketilen bir, kullanılan bir memleket. Niye kanseriz? Niye bu kadar çok hasta var? Niye bu kadar çok kalp yetmezliği, kalp damar sıkıntısı var? Niye zannediyorsunuz? Yani tereyağıyla gerçek iki tane yağ var burada. Tereyağı ve zeytinyağı. İkisinin toplamı %10. Bu toplumun yağ ihtiyacının sadece %10'u zeytinyağı, gerçek yağda ayçiçek yağı, zeytinyağı ve tereyağındaymış. Vah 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 vah. Ne acı. Ne acıklı bir manzara. Evet, bir de zeytin ağacı miktarımıza bakalım. Türkiye'nin zeytin ağacı miktarı 2019 rakamları var elimizde. 182 milyondan biraz fazla. Hadi 183 milyon diyelim. 183 milyon zeytin ağacımız varmış. Yani kişi başına neredeyse 2,5 ağaç düşüyor. Bu İspanya'da kişi başına kaç ağaç düşüyor biliyor musunuz? Bizim 3-5 katımız. Kıymetini biliyorlar. Biz hazinenin kıymetini bilmiyoruz. Bir zeytin ağacı her şey yolunda gitse de gitmese de önemli ölçüde bir asır, iki asır, üç asır, beş asır yaşayabilir. Ölmez ağaç derler. İnsan dostu bir ağaçtır. Ondan neler elde edilir neler bir bilseniz. İlaç, gıda, başka şeyler. Neler neler. Fakat biz bu nimetin kıymetini bilmiyoruz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bu ağaç adına yemin etmiyor mu? Ve tini ve zeytun.
Tin, incir. Burası da incir memleketi. Dünyanın en mümbit incir ağacı ama biz ağaçlarının olduğu yerde bu sezonunda yiyecek incir bulmakta maalesef güçlük çekiyoruz. İncirlerimizi de başkası yiyor. Yani hasılı şu. Kadınlar diyorlar ki zeytinyağı kokar. Koku nedir bilmeyen, her türlü rezil kokuya tahammül edenler zeytin ağacının kokusundan iğreniyorlar. Siz zeytine layık değilsiniz de ondan. Tereyağına layık değilsiniz de ondan. Gerçi bu tereyağı dediğimizdeki hayvanlara GDO'lu yem yediriyorlar. Onların sütünden, tereyağından istifade etseniz ne? Bu da bir ayrı acımız. Zeytinyağı dedik de %7. Bu %7, %7 mi? Yok, %5. %5 zeytinyağının yarısı işlenmiş yağdır. Yani Riviera denilen, yenilmemesi gereken sabunluk yağ bizde zeytinyağı diye raflarda görürsünüz. Bunun için bir tavsiyemiz olsun size. Bir, tereyağı alacaksanız muhakkak merada otlamış, hazır yem yememiş hayvanların tereyağını varın iki katı para verin alın. Kalbinizi koruyun. Damarlarınızı koruyun, beyninizi, geleceğinizi koruyun. O insanların da bunu üretmesini teşvik edin. Senede kaç tane tereyağı yiyeceksiniz? Bir telefon faturasına ödediğiniz rakam aylık faturanız bile değil. Geçelim zeytinyağına. Zeytinyağını gerçek üreticiden, tarım zehirleri kullanmamış, soğuk sıkım yapılan, hadi soğuk taş baskı, taş baskı bulamadınız diyelim, yüksek ısıyla yapılmayan kontinu sistemler var. O sistemlerden taze sıkılmış olan zeytinyağını alın, cam kaba koyun. Cam kap şeffaf cam olmamalı. Şeffaf cam ise onu mutlaka kutuya ve karanlığa koyun. Zeytinyağı bir iksirdir. Aç karnına için. Yemeklerinizi pişirdikten sonra üstüne dökün. Zeytinyağı veya da herhangi bir yağ tavada kızartılmaz. Yemek suyla yapılır, yağ üstüne dökülür ki içindeki besinler yok edilmesin diye. Salatanızın üstüne döktüğünüz gibi yağı yemeğin üstüne dökün. Yemekte herhangi hangi yağ olursa olsun. Belki tereyağını hafif eritmek için ısıtabilirsiniz ama yakmadan. O kadar.
Veya ısınmış bir kabın içerisinde erimesini sağlayın. Bir mesela demir döküm, sadece saf kaplanmamış demir döküm tava alın. O tavanın içerisinde ısınmıştır zaten demir döküm, ısıtmış olacaksınız. Onun içine tereyağınızı koyun, eritip yemeğinizin üzerine öyle dökün. Faydalanmak istiyorsanız. Yok. Yemiş olmak için, sadece karnınızı doyurmak için ise istediğinizi yapabilirsiniz. Zeytinyağı kokmaz. Tereyağı kokmaz. Koktuğu şey sizin zihniniz, beyniniz, idrakinizdir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.